Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bu haftaki yapacağımız deneyde while kullanımını, Arduino IDE programında while kullanımını inceleyeceğiz. Bunun için de bir buzzer ve bir LED'den oluşan bir devremizi 5 kere veyahut da 10 kere, işte sayı bize kalmış, saydıracağız. Şimdi hemen çizimimize gelelim. Ben vakit kaybı olmasın diye çizdim devremizi. Bu şekilde devremiz, Arduino Uno kartımız, bir tane LED'imiz, bir tane buzzer'ımız, 330 ohmluk direncimiz 20 mA akım geçtiğinden dolayı ve 5 voltluk bir gerilimden kaynaklı. Şimdi devremiz bu şekilde. Ne olacak? Biz buna öyle bir kod yazmamız gerekiyor ki while döngüsüyle 5 kere hem lamba ve aynı zamanda buzzer ötsün. 5'ten sonra da sussun. Bunu görelim. Bunun için Arduino IDE programımızı açıyoruz. Evet, Arduino IDE'de gördüğünüz gibi ilk önce değişkenlerimizi tanımlıyoruz. Ne vardı bu değişkenlerin içinde? LED var, buzzer var. Bir de while döngüsüne sokacağımız bir tane i diye bir değişken var. Onu da 1 diye atadık. Yani değişkenin değeri, i değişkenin değeri 1 olarak <clears throat> tanımladık. Void setup kısmında her zamanki gibi giriş ve çıkışlarımızı belirledik. LED'imiz çıkış, buzzer'ımız çıkış verecek şekilde. Şimdi while kullanımının en önemli özelliği bu zaten. Ne demişiz? While i küçük eşit 5 demiş. Yani i 5'ten küçük ve eşit oluncaya kadar bunu şurada yazılan kodu yapacağız. Ne yapacak? Digital write LED high, LED'i yak, buzzer'ı ton verdirt, 1 saniye bekle, söndür. Ondan sonra i'yi 1 arttır. 2, 3, 4, 5, 6 olduğu zaman da kesecek bunu. Yapmayacak bir daha. Şimdi programımızı derliyoruz. Evet, derleme tamamlandı. Herhangi bir sıkıntı yok. Hex dosyamızı her zamanki gibi alıyoruz. Proteus'umuza gelip Arduino'muzda program file kısmına yapıştırıyoruz. OK dedikten sonra bakalım çalışacak mı? Herhangi bir sıkıntı olacak mı? Evet. 1 saniye ve 1, 2, 3, 4, 5. Evet, bundan sonra bir daha çalmaması lazım. While döngümüz, evet, programımız çalışıyor. Herhangi bir sıkıntımız da yok gördüğünüz gibi. Bizim belirlediğimiz, şurada yazdığımız, yani i 5'ten küçük ve eşit oluncaya kadar saydır dediğimiz programımız 5 kere saydı. 5'ten sonra doğal olarak sustu. Programımız bu şekilde. Herhangi bir sıkıntı yok. Devremiz de bu şekildeydi. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Gene şeye devam edeceğiz çekimlere.